Birçok dizide ve filmde rol alan usta oyuncu Atilla Pekdemir hayatını kaybetti. Atilla Pekdemir, 2 senedir akciğer kanseri ile mücadele ediyordu. Kısa süre önce de koronavirüs hastalığına yakalanan ünlü oyuncunun İzmir'de hayatını kaybettiği belirtildi. Atilla Pekdemir'in vefat haberi, başta sanat camiası olmak üzere, sevenlerini yasa boğdu. Ünlü oyuncunun vefatına ilişkin, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, şu ifadelere yer verildi. Tiyatro ve sinemamızın kıymetli bir ustasını daha yitirdiğimizi üzüntüyle öğrendik. Merhum Atilla Pekdemir'e Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm sanat camiamıza başsağlığı diliyoruz. İfadelerine yer verildi. 1943 yılında Giresun'da dünyaya gelen usta oyuncu Atilla Pekdemir, 77 yaşında hayatını kaybetti.